Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün gene Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Kanalımız çalındı. <laughs> Yani çalınmadı da işte şey gitti. Neydi lan? Ya boş ver ya aman. Nere lan bura? Oğlum adadayım. Eee biz nereye gideceğiz? Neyse. Ev yapabilirsem yapacağım. Ev değil de yani köpek kulübesi olsa da olur. Ona da razıyız. Burada hayvan da yok. Mecbur benim hemen bir tane şey yapmam lazım. Tarla. Karpuzum var. Patatesim de var. Hemen yapayım bence. Hiç vakit kaybetmeden yapmam lazım. Yoksa hayatta kalamayız. Hayatta hayatta kalamayız diyecektim. O biraz saçma oluyor. Hemen abi, hemen hemen hemen. Ee, nereye yapayım? Şuraya yapayım. Buraya yapabilirim. Burası iyidir. Şöyle. Şunu da kır. Ver onu. Tamam. Lan niye attın? Umarım şeyler gelip tarlanın ağzına etmez. Dua edeyim de. Oğlum ben ne ara acıktım ya. Doğru, videoya başlamadan önce birazcık koşturdum. Lan ne lagdır abi. Öyle bir lag var ki. Hayır, internete de geçmiş, geçmemişim. O nasıl oluyor ben anlamadım. Neyse. Şöyle bir tane patatesi böyle koy. Sizi de böyle koyalım. Elmaları ye şimdi. Ya bu nedir ya? Yemiyor da. Gerçek hayata bağlandı herhalde. Sen ne yapıyorsun lan?
Akşam oluyor, akşam olmadan hemen yapmam lazım. Hadi oğlum hadi çabuk. Çok yaşa kardeşim.
Eyvallah.
Ama ben ne yapıyorum ya? Ee, nerede lan crafting? Hı. Ağaca mı yapsam, yapsam lan acaba ya? Yapabilirim ha. Vallahi oraya yapacağım. Bilerekten yürüyorum. Acıkmayayım diyecektim. Acıkmışım lan baya. Yani o kadar da değil de. Acıkmış işte karakter. Tamam. Şöyle yapalım. Normalde ev yapacaktım adada kalmasaydım da ilk bölüm için. Bu seferlik böyle oldu. İlk seriden hemen. Uy. Bence güzeldir ya. İyidir iyidir. İyi iyi.
Güzel ya. Tatlış, tatlış bir evimiz var. Yani olacak. Home sweet home. Böyle olsun ya. Tamam. Bir tane şöyle koyalım. Şey mesela aşağı ineyim. Şöyle bir tane koy. Bir tane de tarlaya koyayım. Örümcek. Beni görmedin sen örümcek. Örümcek beni görmedin örümcek. Topuk. Run. Lan. Topuk. Lan. Lan. Heh. Kafam çarpıyor. Ne yapacağız? O zaman böyle yapacağız. Yok. Böyle de olmaz. Bir tık daha. Hı. Şöyle yapalım. Böyle olsun. Tamam. Ee, aşağıda hala bir örümcek var. Abi şey de yok ki. Dur lan. Gel lan buraya örümcek. Onu alacağım lan ben sana. Üç kalbimiz var. Evet, örümcek de bugün ölecek abi. Bu ne laktır ya. Hadi oğlum patates, sana ihtiyacım var. Dur lan ben bir kazma yapayım hemen, şu balığı pişireyim. Öleceğim yoksa yok. Nereden çıkmıştım lan ben? Buradan herhalde.
Aynen bakalım. Hemen çıkalım. Tamam. Örümcek gözü yeniyor mu lan acaba? Bakayım. O vallahi yeniyor. Gel lan. O zehirledi lan. Normal. Zaten zehir öldürmüyor. Acımızdan burada geberiyoruz. Örümcek gözü yiyoruz. Evet abi. Bence çok mantıklı bir bug bu. Aynen. Gayet makul. Ya bu nedir ya? Bu ne sıkıcı bir şey. Ne oldu? Taş. Aa, çevre vardı doğru. Oraya gideyim. Tarlanın olduğu yer var. Of, ben bile sıkıldım ya. İzleyici, izleyicilerin yerine ben sıkılıyorum ya. Ne yavaş kırıyorum be birader. Ha, burası daha hızlı kırılır. Ya çakılmış. Heh, taş. Tamam. Çık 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 çık. Evet abi. Akıntıya karşı yüzen bir somon gibiyiz. Eh. Ama tek farkımız şu, zıplayamıyoruz. Somonlar suda zıplayabiliyor. Ama biz zıplayamıyoruz. Heh.
Hadi oğlum. Isıt. Isıt. Acımızdan öleceğiz. Isıt. Abi sabah olsun da hazır ol. Sabah olsun. Ama video bayağı uzun olacak. Bir durdurayım. Ondan sonra geri geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Sabah olmak üzere. Açlığımı da giderdim. Birazcık zombi falan kestim. Şurada gene var ama onu, onu da keseriz birazdan. İskelet sesi de duymuştum. Onu da keseceğiz. Hepsini tak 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 tak. Anında fişlerini keseceğiz. Gene hasar yedik. Mükemmeliz. Her zamanki halimiz abi. Nerede lan onlar? Dur koşmayayım da. Açlığım fazla gitmesin. Hoş geldin yar. Yüreğime. Anam. Kırpır patlama. Patlama. Al bunu içine. Patladı ya. Niye patlıyorsun? Ben sana patla mı dedim? Çok ayıp ya Creeper. Allah Allah. Çok ayıp ya. Neyse ben e, ne yapacaktım lan? Abi yapacak da bir şey yok ki. <laughs> Evi tamamlayayım bari, ne yapayım? Dur bari şu ekecek yer de yok ki ağaçları. Aa dur lan. Şunlardan tohum çıkarırsam var ya. Aha. Bir tane çıktı. Bir tane daha çık. Bundan çıkmadı. Bundan çıkmadı. Bundan çıktı. Oy. Yine çıktı. Tamam. Ekmek. Ekmeğimize bakacağız. Lan. Bir dakika, kaşım kaşındı. Geldim. Üç tane. Ben dört bekliyordum. Ama burada var lan. Çıkmadı. Çıktı. Dört.
beş. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Yok. O zaman şuraya ek. iki. iki, üç. Tamam. Ondan sonra lan bak, toprağın üstüne toprak mı konur? Çocuğum. Tamam. Güzel. Minik mi minik, şirin mi şirin bir tarlamız var. Abi bir de madene mi insek, ne yapsak? Yok ya, yok yok. Biz evi tamamlamaya uğraşalım. Oha. Öyle bir lag var ki tost makinesiyle oynuyoruz. <laughs> Vallahi tost makinesi. F P S'e bak. Havaya bakıyoruz otuz. Nedir ya? Tost makinesi. Lan. Yani aldığımız şeye de şükür. Onu bula-, bunu bulamayan da var. Değil mi kanka? Hep unutuyorum şurayı ya. yirmi dört tane odun bizim neyimize yetecek ya. Neyse yettiği kadar. Hadi be ulan çok az bir şey kaldı. <sighs> Daha yok mu? Var mı odun arttıracak? Beyaz odunla kapatayım diyeceğim de. Kapatsak mı lan beyaz odunla? Beyaz odunla mı yapayım? Aynen ya, öyle yapayım.
Lan yanlış koydum. Tamam. Home sweet home. Yeah. Lan. Heh. Home sweet home. Minik mi minik bir ev. Mini mini bir ev varmış. Heh. Kapı. Çatı. Koy bunları, koy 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 koy. Koy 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 koy. Video bayağı uzun oldu ya. Bitireyim bence. Bir dahaki bölüme de e, her şeyi daha güzel yaparız. Neyse arkadaşlar, bu bölüm, hatta bu video bayağı bir sıkıcı oldu. Neyse. Ee, ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Yani onu unutmadım da yani. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Abone olun, like atın. Yorum atarsanız isterseniz atabilirsiniz. Hadi görüşürüz.